Bugün valiliğimiz simayesinde Düzce İl Sağlık Müdürlüğümüzce vatandaşlarımıza sunmuş olduğumuz sağlık hizmetlerinin tanıtımı farkındalığı arttırmak amacıyla sağlık sokağı etkinliğimizi Düzce Anıt Park'ta icra ediyoruz. Burada neler var? Sağlık Bakanlığımız tarafından vatandaşlarımıza sunulan her türlü önleyici sağlık hizmetine dönük tanıtım faaliyetlerimiz var. İl Sağlık Müdürlüğümüze bağlı birimlerimizin yanında Yeşilay gibi, Kızılay gibi, yeryüzü doktorları gibi paydaş diyebileceğimiz sivil toplum kuruluşlarımız da burada kendi yürütmekte oldukları faaliyeti tanıtmak amacıyla standlarını açmış durumda. Türkiye olarak önleyici sağlık çalışmalarında hakikaten çığır açan uygulamalarımız söz konusu. Hepimizin malumları olduğu üzere bir hastalığa yakalandıktan sonra tedavi süreçleri insanlar açısından sancılı, insanların yaşam konforunu azaltıcı, aynı zamanda zaman zaman da insanların bütçesinde zorlayacak durumda. Burada en avantajlı yöntem hastalığa hiç yakalanmamak ya da başlangıç seviyesinde yakalanarak daha kolay bir şekilde vücut dinamini harekete geçirerek tedavi olma imkanlarını araştırmak. Bu noktada İl Sağlık Müdürlüğümüzün tüm şubeleri bugün burada sunmuş oldukları önleyici sağlık hizmetleri, tarama faaliyetleri, vatandaşlarımıza dönük olası karşı karşıya kalabilecekleri riskleri tanıtmaları, kendi kendilerine başlarına gelebilecek bir sağlık sorununda ön tanıyı kendilerine koyabilecekleri bilgi, beceri ve tecrübeleri vatandaşlarımıza paylaşmaktalar.